Günaydın bir tane kızım benim, canım kızım. Bugün Kurban Bayramı. Biz Müslümanların kutsal günü. Bayramda aileler bir arada olmalı ama maalesef annen yüzünden biz bir yıldır ayrıyız kızım. Bu seninle geçirdiğim ikinci ayrı bayram. İki ay önce de Ramazan bayramımız vardı. Onda da seni göremedim. Sevgili kızım, en azından bugün telefonda seni görmek isterdim. Ama annen maalesef bugün de seni bana göstermedi. İnşallah ileride büyüdüğün zaman bugünlerin ne kadar önemli olduğunu anlayacaksın ve annen hakkında kendi yorumunu yapacaksın kızım. Sadece istediğim seni bugün görebilmekti. Maalesef annen telefonunu açmadı, mesajlarıma cevap da vermedi. Geçen gelişimde sana bir telefon getirmiştim. Yeni bir telefon. Ona WhatsApp hattı, hattı yüklemiştim. Hatta geçen hafta ilk defa sen beni o telefonda aramıştın kızım. Çok mutlu olmuştum. Ve artık seninle göre, görüşebilmek için annene ihtiyacımız olmadığını düşünürken maalesef bir haftadan beri o telefonu kullanmıyorsun. Kendi telefona yüklediğim uygulamayla bunu görebiliyorum. Demek ki annen o telefonu da senden sakladı veya kullanmana izin vermiyor. Çünkü son seninle görüştüğümüzde beni aradığında evde kimse yoktu. Anneannen fosur fosur uyurken sen yalnızca evde duruyordun kızım. Ve annen de çıka geldi. Tam o sırada telefonumuzu işimiz var diye görüşmemizi kapatmıştı. Muhtemelen senin benimle görüşmemi istemiyor veya kıskandı. Her neyse. Ben yine de ümidimi kaybetmek istemiyorum çünkü seni geri kazanabilmek için elimden gelen her şeyi yapıyorum bir yıldır. Her şeyi yapıyorum. Hukuklar, hukuk, avukatlar, gitmeler, gelmeler, vize almalar, uzun uzun yolculuklar. Her şeyi yapıyorum kızım ve yapmaya devam edeceğim. Çünkü sen benim biricik kızımsın. Benim dünyadaki en değerli varlığımsın. Seni çok seven babanım ben. Bunu asla unutma. Yine de seninle kalan ömrümü bir arada geçirebilmek için elimden gelen her şeyi yapmaya devam edeceğim kızım. Seni çok seven baban. İyi bayramlar kızım. İnşallah bir sonraki bayramda beraber oluruz. Allah'a emanet ol.